Gelin gel. Biz Park yirmi üçün oradayız. O zaman abi Yeşil Kent'in oraya... Ben de istiyorum.
Orada şey görünmüyor.
Elazığ Bisiklet Topluluğu olarak on iki kişi ilk turumuzu gerçekleştireceğiz. Öncelikle Şahinkaya'daki manastıra gideceğiz. Oradan Örençay'a, daha sonra Cip'te bir kahvaltı yapıp e, geri döneceğiz. E, turumuzda da kedi ve köpek e, maması alarak sokak hayvanlarına mama dağıtımı gerçekleştireceğiz. E, Elazığ Bisiklet Topluluğu olarak önceliğimiz tabii ki de bisiklet ama e, bisiklet sezonu dışında voleybol olsun, masa tenisi, bowling, halı saha olarak aramızdaki bağın kopmaması için bu tür sosyal faaliyetler de gerçekleştiriyoruz. Dışarıdan katılım ve talep çok oluyor. E, bizler de sosyal medya hesaplarımızdan paylaşarak aramızdaki bağ ve sosyal Elazığ'da yapılacak herhangi bir sosyal faaliyet olmadığı için biz de sporla aramızdaki bağı güçleştirmeye çalışıyoruz. Yani başlangıçlar sayımız çok azdı ama şu an yüzlerce kişiye ulaştık. Yani yaptığımız her bir etkinlik daha çok kişinin bize ulaşmasını etkiliyor.
Biz Elazığ'da farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Birkaç arkadaşımızla beraber bugün sezon açılışını yapacağız. İlk bisiklet turumuzu gerçekleştireceğiz. Bu turumuza on iki arkadaşımız katıldı. Sosyal medya hesaplarımız var. Instagram hesabımız var Elazığ Bisiklet Topluluğu olarak. Bize oradan ulaşabilirsiniz. Bisikletini alan herkesin bu aktiviteye katılmasını istiyoruz.
İzleyenleri çekeyim mi? Bisikletin dili olsaydı var ya.
Buraya o çubuğu sıkıştır.
Tabii. Değil mi?
Aa, Samet abi burada mıydı?